Bu arada soğanı kestikten böyle bir 20-30 dakika dinlendirip öyle yemek gerekiyormuş. Soğanı kestikten sonra 20-30 dakika dinlendirmek gerekiyormuş. Artı bir şeyde daha bunu yapman gerekiyormuş. Neydiydi ya? Ciğer güzel gider lan, ne iyi. Niye? İçinde bir şey varmış, o daha çok ortaya çıkıyormuş. Çok sağlıklı oluyormuş. Bir şey de daha var da bir yarım saat bekleyince çok daha yararlı oluyormuş. Bunu yemez misiniz şimdi? Yenir oğlum ya, mis gibi olur la. Bir ara var ya, iş yerinde Kadircan'la haftada 2-3 gün bundan yerdik. Giderdik ekmek arası Arnavut ciğerini bir gömerdik patatesli patatesli. Uy.